Mehmet. Ne yiyorsun sen? Şş, nasıl yiyorsun sen o limonu? Ekşi değil mi? Nasıl yiyorsun sen o limonu ya? Ver bana limonu ver. Ver bana. Tamam gel, tamam gel, almayacağım gel. Gel bakayım nasıl yiyorsun sen o limonu? Şş. Sen limonu nasıl yiyorsun annem ya? Ekşi değil mi annem? Oo. Ay çok kötü oldum ben. Sen nasıl limon yiyorsun öyle? <laughs> Öyle limon yenir mi? Gel bakayım gel gel. Yeter artık yeme, tamam yeter. Artık koy koy. Bırak artık annem. Ver artık annem onu bana ya. Yeter yeter. Çok ekşi limon. Limon çok ekşi. Nasıl yiyorsun sen onu? Kabuğunu da yiyorsun. Kabuğunu da yiyor. Isırıyor kabuğunu da ya. Ay hiç suratını bile ekşitmiyor. Çok mu lezzetli? Ben çok kötü oldum seni izlerken. Aa, bak ya. Bak bak ya nasıl yiyor ya. Çikolatayı böyle yemezsin. Aşkım. Yeter ama. Zaten kansızsın sen. Of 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 of. Ay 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 ay. Hepsini yiyor bu ya.